Merhaba. Bazen istersiniz ki avukatınız sizin kadar olayla ilgili, anlaşmazlıkla ilgili hınçlansın, sinirlensin, küfür etsin, karşı tarafa hakaret etsin, gerekirse avukatla düşmanlaşsın, bu işi kişiselleştirsin istersiniz.
Muhakeme koridorlarında karşı tarafı sürüm sürüm süründürsün istersiniz ama öyle değil. Avukatlar sizin hakkınızı hukuki bir temelde mahkemede ileri sürmek ya da sizi hukuki bir temelde savunmak gayesini taşırlar. Bizim için esas olan budur. Sizin hukuki olarak haklılığınızın ispatlanmasıdır önemli olan.
Dolayısıyla eğer avukatınızın dosya ile ilgili karşı tarafa saldırmadığını, karşı tarafa kötü konuşmadığını, kötü söz söylemediğini, sizin kadar o hıncı taşımadığını düşünüyorsanız bu zaten onun mesleğinin gereğidir ve olması gerekendir. Bizim soğukkanlı kalmamız ve sizi de o uyuşmazlığın içerisinden hukuk kurallarıyla çekip çıkarmamız gerekir.
Doğrusu bu.
Doğrusu da budur.